Hepinize merhaba arkadaşlar, ben JaxTery. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki oyuna yeni nihai set geldi. Yeni nihai set dememe bakmayın. Geleli nereden baksanız bir iki hafta oluyor. Kardeşim madem oyuna böyle yeni nihai set geldi, gir hesabını aç. Açacağız da neyle açacağız? Hesabımızda tamı tamına iki üç K U C var arkadaşlar. Onunla açacağım. Hani artık bize ne verir ne vermez büyük ihtimalle hiçbir şey de vermeyecek. Siz de bunu doğruluyorsanız, hala kanala abone olmadıysanız kanala abone olursanız ve bu video şu an hala like atmadıysanız like de atarsanız ben de hızlı bir şekilde P U B G Mobile'ime gireyim. Konuyu nereden nereye bağladım hiçbir fikrim yok. Neyse lafı da daha fazla uzatmadan arkadaşlar dediğim gibi hızlı bir şekilde P U B G Mobile ekranlarımı sizlere sunayım. Hesabımızda tamı tamına iki bin yüz doksan U C var arkadaşlar. Yeni nihai sete girmeden önce şuradan gel kardeşim, özel seçeneklere gir. Burada gelişim paketi var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere elli U C indirim kuponu veriyor. Yani ben buradan iki yüz elli U C'ye alacağım. beş tane de bana verecek, her açışım beş U C, yani burası bana toplam üç yüz U C'ye gelecek. Ben zaten günün ilki vuraraktan zaten elde ediyorum da. Ama bir ihtimal burayı da bu videoda göz atabiliriz. Şimdi diyeceksin kardeşim bunu bizlere ne anlatıyorsun? Cartçut hadi yap işini. Ne yapacaksan yap diyeceksiniz. Farkındayım farkındayım. O yüzden hızlı bir şekilde yeni nihai setimize girelim arkadaşlar. Uzi bu arada çok güzel. Uzi'ye güzel dememin sebebi ise şu arkadaşlar. Ben bu oyundaki bütün buzlu silahların hepsini seviyorum. Ve şu an ses büyük ihtimalle çok geldiği için oyunun sesini de şimdi kısacağım. Tamamdır, ayarlamaları yaptık. Zaten buradan F on birden de anlıyorsunuz arkadaşlar. İlk öncelikle günün ilkiyle başlamak istiyorum abi on U C'ye. Kardeşim hadi yap da biz oradan bir şey. Aynen kardeşim bak yaptın şu an. Arkadaşlar bu arada amacımı sizlere söyleyeyim. Buraya fulllemek. Hani zaten bu U C ile belki fullleriz, belki fullleyemeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Aha otuz U C de var bir tane. Oğlum o... bir dakika. elli U C çekiyor biz otuz U C. Tamam. Bu ne? Heh tamam. Lan dedim ne oluyor anasını satayım, ayarlayamıyoruz. Tam bundan da bunu verdi. Eyvallah kardeşim. Bir tane daha var. Ben bunu vurunca elli U C gidecek. Sen niye orada otuz U C cartçut muhabbetleri dönüyor? İnanın hiçbir fikrim yok. Tamam bunu da vurduk arkadaşlar. Alacağın bunlar tırt. Şimdi gelelim. Biz onunla vuracağız. Daha tekli açmamızın bir anlamı var mı? Daha da kuponumuz yok. Duruma göre oradan kupon alabiliriz. Kalan U C'ye bağlı arkadaşlar. Şimdi ilk onlumuzu vuruyoruz. Bu videoya like atan kardeşlerim için. Gel bakalım. Haydi. Bu ne? Bomba zaten varmış. üç parçaya dönüştü. Tamam burası yirmi dokuz oldu. Şimdi güzel kardeşim bu like atmayı unutanlar için. Her işi de like'a bak. Bar bu arada yirmi beşten bakalım kaç olacak? yirmi beşten kırk bire çıktı. Yani bizi on altı ilerletti. İnşallah yanlış söylememişimdir. Bana da söylemezsiniz. Bir tane daha bir onlu vuralım. Gel kardeşim. Haydi bismillah. Bir tane daha onlu vurduk. Ya kardeşim bunun şerefine bir şey ver bize. Ah, ah yani yani. Son onlumuzu da vuruyoruz arkadaşlar. Alt taraf elli beş oldu. kırk birden elli beşe çıktı. Fazla yükselmedi. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bir tane daha onlumuzu vuralım.
Anlıyorum efendim. Tamam efendim. Hesapta iki yüz U C kaldı. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Gel. Ben size demiştim ya iki üç K U C var. Aslında üç dört K U C var. Buradan R P'ye gidiyorum. Ben burada kıymetlimi saklamıştım. Neredesin? Burada. Bu kıymetlimi ben burada hep saklıyordum ya. Kötü gün dostu diye. Lan R P U C'mizi vereceğiz. Neyse. Neyse artık girdik o kadar. Orayı da bir yüzleyelim. İnşallah yüzleriz. Kaç U C'miz oldu? bin iki yüz. Tamam baba. Orayı da bir yüzledik mi? Bitti. Arada da bir şeyler ver be ya. dört yüz seksen, seksen beş oldu. Buradan ya hak bismillah diyerekten açtım. Zaten büyük ihtimalle orayı yüz yüzlemedik mi cidden? Heh, yüzlemişiz. Sonunda be. Daha da açacak bir şeyimiz var mı arkadaşlar? Yok diyorum. Kaç tane oldu? altmış dört tane parçamız oldu. Bir tane de amblemimiz oldu. E, tamam, ben bunlarla ne alacağım? Materyal almıyorum. Uzi'ye güzel dedim. Uzi'yi de almayacağım. Ben büyük ihtimalle arkadaşlar iki tane elli K popülerlik alacağım. Yorumlara I D'nizi bırakırsanız ee, anladınız siz. elli K popülerliği de hatta şuradan şöyle bir alayım güzel kardeşim. Yani her şey sizin için güzel kardeşliklerim. Geç geç geç, kavga etmeyin ya. No fight. Buradan elli K popülerliği ya hak bismillah diyerekten aldık. altmış dört tane parçacığımız var. Güzel kardeşim sen neredesin, gel. altmış dört parçacık da bu arada bundan da alabilirim. Yani bundan dediğime bakmayın, modifikasyon parçası. Ama ben ne yapacağım arkadaşlar? Bir tane tipi mücevher alacağım. Bununla da bir tane elli K popülerliği cukka alıyorum. Gel kardeşim neredesin? Hop hop mücevher. Buradan da bir elli K popülerlik aldık. Ayıktınız mı? yüz K popülerliğimiz var arkadaşlar. Dediğim gibi her şey sizler için, hiç sıkıntı yok. Burası kaç oldu? on altı oldu. iki yüz kırk U C. Aa, biz burayı alamıyoruz değil mi? Lan diyecektim buradan da bunu alayım. Nerede? iki yüz elli U C, tık tık üç yüz U C. Neyse ufak bir altmış U C takviyesi yapıp geliyorum arkadaşlar. Ufak takviyemizi de şöyle yaptık arkadaşlar. Hemen gel buradan kardeşim, gelişim paketi. Buradan bunu alalım. Ama inşallah bu. Bir dakika ne diyor? Dükkan sandık, hazine, şans çarkı veyahut da R P favori sandıklarda yapabileceğiniz her altmış U C değerindeki satın alma. Tamam kardeşim, bu onunla geçmesi lazım. Bunu alıyoruz. elli U C kuponları. Yanında da modifikasyon malzemesi verdi arkadaşlar. Hani işte dilimden mi işte, anladınız siz beni. Gel kardeşim buradan vuracağız. on U C. Haydi bakalım on U C'ye ne yapacağız? Zaten beş tane var galiba. Aynen beş tane. Yapıştır baba. Bizim kaderimiz sensin. Ananı başını iyi ki demişim. Abi helal para ya. Helal para ya. Ya canımsın. Bak üç tane oldu. Ben bu üç taneye ne alabiliyordum normalde? Baba yine elli K popülerlik alıyorum. Cukkala ya. Gel lan. Dur. Heh. E.
As, ben az öncekini elli U C'ye mi açtım? Arkadaşlar bir takviye daha yapıp geliyorum. Vallahi kusura bakma. Hesabımıza yine ufak tefek çaplı bir yükleme yaptık arkadaşlar. Kardeşim bak dolandırma beni ya, artık yeter. Tamam ha. on U C tamam, hem fikiriz bundan. Vurdum babacığım. Dediğim gibi arkadaşlar bize malzeme lazım. Yani malzemeden kastım anladınız artık, şu parça var ya ondan lazım. Veyahut da elli K popülerlik kardeşim. Yok bu değil. Yemezler bu sefer aslanım. Buradan bunu seçeceğim. Daha yemezler. Tövbe. Malzeme de verdi. Ya malzeme dedim de sen değildin. Diğer malzemeydi ya. Neyse olur. Yeni Rome geç. Şimdi arkadaşlar yorumlarda demeyin. Lan malzeme çıkıyor sevinmiyorsun. İsyan ediyorsun. Kardeşim üç tane eyvallah eyvallah. Buradan bir tane daha teklimizi vuruyoruz. Kardeşim yapıştır. Eh işte tamam. Zaten daha bu oyun bana ne yapsın ki arkadaşlar? Verdi zaten verdiğini yani. Teşekkür ederim. Haydi bir tane daha. Ih, daha ıh, yemem diyor. Yeter diyor. Sömürdün diyor. doksan altıda açılım yapmışım ha öyle böyle. İyi iyi iyi. Burayla işimiz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi ise gelin diğer hesabımıza girelim. Diğer hesabımıza bakalım bize neler verecek bu çarktan. Çok merak ediyorum. Ondan sonra diğer hesapta da kaldığımız yerden devam. Şimdi güzel kardeşlerim gelelim buraya. Şimdi diğer hesaptayız. Bu hesabımızda da bir K U C var. Haydi bismillah. İlk öncelikle günün ilkiyle başlamak istiyorum. Aynen on U C. Yapıştır babacım. Animasyonu geç demeyeceğim. Eyvallah kardeşim. Şimdi bir tane onlu vuracağım. İkinci onluyu vurabileceğim mi onu bilmiyorum. Diğer U C beş yüz kırk U C'ye gelecek arkadaşlar. Aynen öyle. Çünkü bu altmış U C kuponundan bu hesapta bir tane var. Aynen. Yanlış da değiliz. Toplam dört yüz seksen U C bir açılım yapalım. Bakalım buna bir şey verecek mi demeye kalmadan. Aa, vermedi. Aa, beş yüz on. Tam yetiyor lan. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bence buna da bir tane onlu vuralım. Hakkımızda hayırlısı diyelim güzel kardeşlerim. Ya hak. Bu bak bu buraya kadar izleyip bu videoya like atmayan kardeşlerime gelsin ya, tamam mı? Karışma bende. Gözlerimi kapatıp şöyle ucuna bakayım. Vermedi be. Alsın be, canınız sağ olsun güzel kardeşlerim. Alt tarafta elli oldu. Neyse ben artık buranın yenilikleriyle buradan da bir şeyler alırız herhalde. Daha da yapacak bir şeyim yok. Şimdi arkadaşlar her şeyi hallettik. Açılımımızı yaptık. Sizce açılım nasıldı? Güzel miydi? Hani bu hesapta fazla bir açılım yapamadık. Diğer hesapta en azından üç K U C'miz vardı. üç dört tane vurduk. üç dört tane vurduk derken hani üç dört tane onunla vurduk. Hatta dört taneye garanti vurduk diye biliyorum. Bu hesaptan da beş. Hatta bu hesaptan iki vurduk. Toplam altı tane mi onlu vurduk. Yani altı onluya sizce güzel miydi kötü müydü? Bunu yorumlarda belirtin. Neyse ben de lafı daha fazla uzatmadan bundan sonra bir gameplay videomuz olacak arkadaşlar. Büyük ihtimalle Liviklerim izlemek isteyen arkadaşlar burayı da izleyebilir. Şimdiden iyi seyirler. Hemen şöyle inişimizi yaptık. Yanı başımıza da arkadaşlar indi. Aha kılıçlar verdi. Sıkıntı. Arkamıza arkamıza inenler de var arkadaşlar. Önüme indi daha doğrusu. Duydunuz o sesi. Kardeşim ben şuradan bir sandık açsam.
Bak öyle Ahmet. Oğlum. Alem cihaz sarsılmaz lan Ahmet. Korktum. Korktum, harbi diyorum korktum. O neydi lan? Neyse bunu da aldık. Arkadaşlar bu arada biraz paslanmış olabilirim. Bayağıdır oyun giremiyorum. Ondan dolayı da kusura bakmayın. Hani iki üç gün önce video atmış olabilirim ama bu demek olmuyor ki onu iki üç gün önce çekip editleyip attım. Bilginiz olsun. Ey kola bak kol yoktur lo. Bak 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 yukarıda bir tanesi de. Tamam kardeşim, kolsuzuz da o kadar da değil yani. Ama harbiden o kadar da kolsuzmuşuz. Heh, bombanın imleci hala gözükmüyor. Ben en son şu oyunu oynamayı bıraktığımda da gözükmüyordu. Hala da gözükmüyor. Kardeşim düş artık ya. Bu arada benim ikinci bir silaha geçmem lazım. bin iki yüz kırk dokuz mu? Rolatlar rolatla bitmez. Şimdi altımızda bir tane daha ses var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oynamamız lazım yerler artık. Ben ufaktan ileriye doğru oynuyorum. Gidelim bakalım ne olacak bu halimiz. Oraya da biri uçmuş bak. Baştan başlamaya bekle geliyorum. Bensiz, kambersiz düğün olur mu ya? Gel kardeşim. Hay koluma. Neyse neyse. Yukarıda bir tane kanzemiz var. Onun farkındayız. Dışarıda. Gel kardeşim. Abi kaça kaça nereye kadar? Anam. Dur bu sefer de ben kaçayım biraz. Önümüzde hop. Bayağı yedi. Baydık bunu. Sen nereye sıkıyordun? Nereye sıktığın da önemli aslında. Tamam. Aa, A F K var. Acemi şansı diyerekten korktum ha. Acemi şansı yaparak alacaktı sandım. Neyse iyi. Aa, daha adam var. Daha burası bitmedi. Kaç? altı leşimiz de var. Çok iyi. Oğlum az kala alıyordum ben ha. Yukarıda adamlar var mı? Var. Şuraya öylesine attım. Tamam bayıldı. Biri gitti. İki tane bilmiyorum. Tamam. Aldı kardeşim çok iyi. Bana şunu at, şunu at. At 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 at. Çoğu şey at.
Hayda. Şöyle bir şey yapacağım. Neyse istediğim olmadı. Şurada arkadaşlarımız var. Gördünüz onları. Hayda kolum yok arkadaşlar. Harbi diyorum kolum yok. Yok cidden kolum yok. Harbiden kolum yok. Tamam bayıldı. Aha bu arada ikisi tamam. Tamam geçirmedik. Çok iyi. Abi eski ben olaydı var ya, bunu geçirmesini bilirdim de. Eski ben değiliz. Bu arada şimdi bahane diyeceksiniz. Cidden bahane diyeceksiniz. Benim hassasiyetlerim Discord'da kayıtlıydı arkadaşlar. Hesabı en son Selami girmişti yani Mahir. Şu an onun hassasiyetlerle oynuyorum. Olduğu kadar artık olmadığı Paris'i hiç yapacak bir şeyimiz yok. dokuz leşimiz oldu. Discord'da da malum giremiyorum. Ha girsem girerim de. E, girmedim. Niye girmedin o zaman? Girsene falan filan diyecekleriniz olacak. Biliyorsunuz ki farklı uygulamalarla <laughs> girildiği için oraya. Şu an uygulamalar yüklü değil. Hemen şuradan ortamızı da açalım. İş bize bir tane P doksan ver güzel kardeşlerim. Hani bahsettim bilmiyorum arkadaşlar. Hani iki üç gün önce video atmış olabilirim. O videolar nereden baksanız hani on gün önceden kalma falan, daha yeni yeni müsait oluyorum. Ondan ötürü de kusura bakmayın. A V M'yi kullanmıyoruz biliyorsunuz. Umarım mamut duruyordur. Mamutu geçtim. Tamam mamut duruyor. Şimdi mamutu geçtim dememden kastım şey şu. İnşallah ayarlarımda duruyordur ya. Haydi bismillah. Tamam tamam çok iyi çok iyi. Onu bunu boş ver de oğlum. on dört kişi nerede, beni sayma on üç kişi. Şaka yapan sen. Önümüzde bir tane birisi var. Botçuya benziyor bu. Ama bizim işimiz botçuklarla değil ki be güzel kardeşim. Tamam, botçuğumuz da var. Anam! Ulan bot beni ölüme terk ediyordun. Tamam kardeşim hassasiyetler maymun olabilir. Ama biz o kadar kolsuz değiliz yani. Bayağı bayılacak, bekle bekle sen.
Tamam. Seni oğlum ne yapıyorsun Apex? Adamla iki kere öpüştük. <laughs> Allah Allah. Neyse neyse. Vallahi arkadaşlar bir tık böyle kalbim küp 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 atmadı değil. Abi şuradan ben bir şeyler alabilir miyim ya? Hani bir eklenti mi eklenti. Canınızı yerim lütfen. Ben ne olur ne olmaz diye şöyle bir smoke'layayım da etrafa. Ne alayım? Aa fişek lan. Livik'te fişek. Allah Allah yemin et. Be Kur'an. Vallahi atacağım arkadaşlar. Fişek atacağım. Livik'te fişek atılır lan. <laughs> Allah Allah. Oğlum bug'a mı girdi? Ne oldu? Garip. Aha yukarıda bir şey var. Bota benziyor bu. Tamam bu botçuk. Lan oğlum ne oldu? Lan istesem var ya yukarıya atmadım. Dur Livik'te ilk defa fişek atıyorum vardı. İlk defa fişek atanlar burada. Sal. Lan dedim bot taklidimi yapıyorlar elimde falan. <laughs> Bir şey diyeceğim. Livik'te harbi ilk defa fişek atıyorum ben bu arada. İlk defa fişek atanlarınız var mı? Bu arada ben etrafta geçeceğim. Şu arkadaşlar birbirlerini tarıyor. Hani önüme önüme bir yerden ses mes. Arkadan. Aha. Bir dakika ya ne oluyor? Değişik bir şeyler oldu ya. Tamam. Bir dakika. Sen nesin? Tamam botçuk gel seni aradan bir al. Tamam mı? Ben pati sesi mi duydum? Bir şey sesi duyar gibi oldum. Tam emin değilim. Tamam orada çatışıyorlar. Aha şunun sesini aldım büyük ihtimalle. Bak şimdi atmadı yukarıya, gördün mü? Adamlar orada fight atıyor. Şimdi beni yukarıya atmadı. Oyun sen var ya. Şu baygın da büyük ihtimal. Baygını bir çektim arkadaşlar. Aha. Teke tek kaldım. Ayşe abla be. Lütfen be abla. Ana. Ben buna niye sıkmadım? Değişik bir şeyler oldu. Sıkmadım. Bilmiyorum <laughs> neyse aldık. Çok değişik oyun. Lan fişeğime bakmadım fişeğime. İlk defa Livik'te fişek alındığını görüyorum ha. Enteresan. Neyse arkadaşlar <laughs> burası da bu kadar. on altı leşimiz var. iki bin dört yüz yirmi dört hasarımız var. Artık nasıl tutturduysak yirmi dört yirmi dört tutturmuşuz arkadaşlar. Buradan Erzincanlı kardeşçiklerime selam olsun. Neyse lafı da daha fazla uzatmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Eğer ki video hoşunuza gittiyse kanala abone olursanız beni çok mutlu hoş edersiniz. Video da hoşunuza gittiyse bir de like atarsanız daha çok mutlu hoş edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos.